Atongm Air 9 Pro kulaklık modeline kısa bir şekilde göz atacağız. Ayrıca detaylı incelemesini YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Air 9 Pro'nun en dikkat çeken özelliği aktif gürültü engelleyicisini içerisinde barındırması. Kulaklığın kapağını kaldırdığımız zaman iPhone cihazlarda direkt olarak bağlantısı gerçekleşiyor. Şarj yüzdesini görebilir, aktif gürültü engelleyicisini ayarlayabiliyorsunuz. Bluetooth 5.0 ile birlikte geliyor. Şarj kutusu 360 mAh. Kulaklıklar ise 45 mAh'lik bir kapasiteye sahip. Kulaklığın kablosuz şarj desteği de bulunuyor. Hem Android hem iOS cihazlarda da kulaklığı kullandığınızı belirtelim. Ben çoğunlukla iPhone'da kullandım. Özellikle orijinal AirPods Pro'ya benzer en yakın performansı sunduğunu söyleyebiliriz aslında. Özellikle aktif gürültü engelleyicisi gerçekten